Evet canlar, yine bir Elden Ring videosuyla karşınızdayım. Nightreign'e DLC geldi ama ben şu anda Nightreign oynamak istemiyorum. Zaten çok da ilginizi çektiğini düşünmüyorum. Ama Elden Ring hakkında konuşacak halen çok fazla şey var. Bugün yıllar sonra rehber yaptığımda bile Bloody Night'ta gördük. Gerçekten güzel izlenmelere erişiyor. Elden Ring konusunda bana olan bu güveniniz gerçekten beni çok mutlu ediyor. Ama bugün birazcık daha farklı bir şey yapacağız. Bugün oyunun kötü yorumlarını okuyacağım ve bu kötü yorumlarla alakalı olarak insanların bu oyunu neden oynayamadığı ve neden bu oyunda kötü olduklarını size anlatmaya çalışacağım. Yani aslında bakarsanız Steam yorumları okuyoruz videosundan daha çok bu insanlar neyi yanlış yapıyorlar ve neden böylesine inanılmaz bir oyundan keyif alamıyorlar onu görmeye çalışacağız. Eğer bu videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Aşağıda istediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Kötü olur, iyi olur. Maksat etkileşim. <laughs> O zaman ben Pandora'nın kutusunu açıyorum ve Elden Ring'in kötü yorumlarına bakmaya başlıyoruz efendim. Şu anda Elden Ring'in sayfasındayız. Her şey çok güzel görünüyor. Çok olumlu, çok olumlu. Tabii ki yani Elden Ring'den bahsediyoruz ama bazı insanlar bu oyunu pek de beğenmiyorlar. Niye beğenmiyorlar? Bunu da öğrenelim. Ben hiç Steam'de bu arada yorumları okumadığım için olumsuz 77.000 yorum var. Vay arkadaş, 77.000. İlk yorum: sinir stres sahibi olmak istiyorsanız kesinlikle alın. Her zaman ikinci monitör alabileceğiniz bütçe olmadan bu oyunu satın almayın. Yani burada şey demek istiyor herhalde. Monitörü kıracağınız kadar sizi sinirlendirebilecek bir oyun. Elden Ring zor bir oyun. Souls oyunları zor oyunlar. Bunun farkındayım ama bu oyunları kolaylaştırmanın bir veya birden fazla yolu var. Bunun cevabı hiçbir rehber izlemek veya bir şey izlemek değil. Oyunun kendi içerisinde yardım alabileceğiniz pek çok farklı şey var ve bunlar size oyun sırasında sunuluyor. En popüleri tabii ki Mimic Tear. Hiç olmadığı yerde yazılan mesajlar, size yardım eden NPC'ler. Bir boss'ta çok mu zorlanıyorsunuz? Yanınıza 2 kişi daha alın, 3 kişi dalın, meydan dayağı atın. Bunların hiçbirinde yanlış olan bir şey yok. Diğer yandan tabii ki her oyun kolay olmak zorunda değil. Her oyun size kendini anında açık etmek zorunda değil. Bazen bir şeylerin mantığını kavramanın da farklı bir dopamin etkisi, farklı bir eğlence etkisi vardır. Elden Ring ve genel olarak Souls oyunları da zaten, ki Nintendo tarafında da genelde Zelda oyunları bunu kullanır. O yüzden monitör, gamepad falan kırmaya gerek yok. Elden Ring rahatlıkla aşabileceğiniz bir zorluğa sahip. Demiş ki güzel ama kötü. Oyun başlıyor. Birkaç tutorial kısmı var. İlk başta o atladığımız yeri bahsediyor herhalde. Sonra seni dünyaya sıçıyor. Al ne sikersen ye diyor. Ne doğru düzgün bir in-game guide var, ne de benzer bir şey. Yerden bitki topluyorum. Bu ne boka yarıyor? Bir göster craftlayayım. Yerden taş topladım. Ne işe yarıyor? Aç bir göster. Yok kendin ara bul. Bir mağaraya girdim. Burada ne yapacağım? Bu mağara beni bir yere bağlıyor mu? Gir bak, öl, ilerleyememe çık. 50. saatte tekrar gelirmişiz, deneme deneme. Eğer bu adamların başka oyununu oynamadıysanız ya da YouTube'da milletin build'lerini kopyalayıp oynamak istemiyorsanız almayın. Grafikler iyi, atmosfer iyi, bosslar iyi ama bu türü bilmeyenler için hiç oyuncu dostu değil. Şimdi buradaki yoruma hem katılıyorum hem katılmıyorum. Katıldığım kısım bu. Grafikler iyi, atmosfer iyi, Bosslar iyi. Bunlara katılıyorum. Kalan hiçbir şeye katılmıyorum. Bir kere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Her oyun size quest marker göstermek zorunda değil. Bu oyunun bir eksisi değil. Bu bir arayüz eksikliği değil. Her oyun size ne yapacağınızı spesifik olarak hangi noktada nereye ilerlemeniz gerektiğini gösterecek diye bir şey yok. Özellikle 2006-2007 sonrasında video oyunlarında çok ciddi bir çizgisellik akımı oldu. Dümdüz ilerliyorsun, ateş ediyorsun, siperden sipere atlıyorsun, oraya buraya gidiyorsun. FPS oyunlarında da, TPS oyunlarında da, hatta RPG oyunlarında da bunu çok sık görmeye başladık ama bu doğru veya tek doğru demek değil. Elden Ring de size birçok şey anlatıyor. Açtınız, Limgrave'e girdiniz. Ne görüyorsunuz? Önünüzde bir adam var. Gidin konuşun. Ne söyleyecek? Ne anlatacak size? Diyor ki size mesela Maidenless'sın. Senin bir Maiden'ın yok. Burada hayatta kalamazsın. Ha, benim bir Maiden'a ihtiyacım var. Bak, düz mantık kuruyoruz şu anda. Herhangi bir rehbere ihtiyacımız yok. Sonra biraz ilerliyorsun. Karşıda bir tane kilise gibi bir yapı var. Ya ben oraya gideyim. Bir ne varmış orada? Bir bakayım. Kiliseye gidiyorsun. Satıcıyla konuştuğunda sana bir öneride bulunuyor. Crafting kit al diyor. Böylelikle oyun dünyasında bulacağın ve senin bu yorumlarda çözemediğin o eşyalarla ne yapabileceğini gösterecek. Crafting kit alıyorsun. Keyfine bakıyorsun. Sonra bakıyorsun orada bir tane taş var. Diyor ki bu taşla silahlarını artı 3'e kadar yükseltebilirsin. Yani oyunda etkileşime geçtiğiniz her şey size zaten ne yapmanız gerektiğini spesifik olarak söylüyor. Ya illa bunun için YouTube'da bir şeyleri taramaya, bir şeyler yapmaya gerek yok. Ya illa bir quest log üzerinde görmek zorunda değilsiniz her şeyi. Bu saçmalık, her oyun bu yöntemi seçmek zorunda değil ve bu bir eksiklik değil. Çünkü her oyun içeriğini nasıl tüketeceğinizi size dayatmak zorunda değil. Elden Ring de size bunu dayatmıyor. İçeriği nasıl tüketmek istiyorsan, ne ölçüde tüketmek istiyorsan ve ne kadarını tüketmek istiyorsan onu sunuyor. Oynamayın kardeşim, oynamayın. Aldım, kanser oldum. Allah belanızı versin. Az daha dinden çıkacaktım. Almayın işte. <laughs> Bu yoruma bir şey demek istemiyorum. Kendisine tam çözüm serimi öneriyorum. Bu oyunda büyücüleri kodlayanların bacılarını... <laughs> Hay Allah'ım, ne biçim laflar. Bir kere oyunda evet büyü çok overpower ama her oyununda öyle değil From Software'ın. Eğer Dark Souls 3 oynarsanız büyücü açmayın. İlk seçeneğiniz asla büyücü olmasın mesela. Hasar yediğinizde saniyelerce kendinize gelemiyorken karşınızda olan sünger siz saplarken bile sizi mıhlayabiliyor. Karakterin tepki yavaşlığını bir kenara koyarsanız dahi animasyon kilidine girmeyi aşmış oyunları gördükten sonra isteseniz de istemeseniz de eskisi kadar iyimser olamıyorsunuz oyuna karşı. Bu yorumu şöyle anlıyorum. Bahsettiği şey, düşman size vurduğunda kendinize gelemiyorsunuz ama siz vurduğunuzda bile o size vurabiliyor. Bu şundan kaynaklı. Bu arkadaş mesela Elden Ring'in matematiğini bilmiyor. Elden Ring bir matematik üzerine kurulu. Yani her iyi RPG oyunu gibi matematiği kuvvetli bir oyun Elden Ring. Üzerinize eklediğiniz her bir zırh parçası, her bir talisman veya o anda tükettiğiniz bir eşya poise barınızı ve zırhınızı direkt olarak etkiliyor. Bu poise ve armor sistemi ise Hyper Armor dediğimiz Dark Souls 3 ile gelen ve gerçekten çok kaliteli olan başka bir sistemi tetikliyor. Buradan anladığım, Renovan adlı arkadaş çok kötü bir build Oynuyor. Elden Ring'in matematiğini veya mantığını çözememiş. O yüzden neden karakterinin sürekli yalpaladığını veya dengesinin bozulduğunu ama düşmanın dengesinin neden bozulmadığını sorguluyor. Yani bu yorumda çok ciddi haksız. Bir kere saniyelerce kendinize gelememe olayı sadece attan düştüğünüzde falan olan bir şey. Onun dışında eğer poison'unuzu arttırmadıysanız ve Hyper Armor'ı destekleyecek Ash of War'lar, silahlar, zırhlar giymediyseniz evet yani yalpalayacaksınız. Adam size devasa baltayla vuruyor. Videoya devam etmeden önce sizlere bugünkü videomuzun sponsoru Ugreen'in bu güzel tatlı kulaklığından bahsetmek istiyorum. Ugreen Hitune T6 Magic hem aktif gürültü engelleme performansı hem de sunduğu teknik özelliklerle gerçekten segmentin üzerine oynayan çok güzel bir model. Tabii ki ekran kısmına geleceğiz ama öncesinde aktif gürültü engellemeden bahsetmek istiyorum. Eksi 52 desibele kadar bir aktif gürültü engelleme var. Bu sayede dışarıdayken, otobüsteyken, işte araçtayken, gürültülü ortamlarda, kalabalık ortamlardayken duyduğunuz gürültü miktarını ciddi bir şekilde azaltıyor. Ki şöyle söyleyeyim, normal modunda yani ANC kapalıyken bile ciddi bir izolasyon sağlayabiliyor yapısından dolayı. Ha bir de tabii ki yürürken ederken çevresel farkındalık önemli bir şey. Yine ekran üzerinden bunu da ayarlayabiliyorsunuz ve çevre farkındalığını açabiliyorsunuz bu kulaklıkta. Bağlantıya baktığımızda burada Bluetooth 5.4'ün kullanılmış olması çok önemli. Hızlı, güncel bir bağlantı protokolünü destekliyor Ugreen Hitune T6 Magic adlı bu kulaklık. Hem enerji verimli yüksek bir bağlantı protokolü bu, hem de gecikme anlamında oldukça stabil bir yapı sunuyor ki Hitune T6 Magic'te oyun modu da bulunuyor. Bunu da aktif edebiliyorsunuz. Ses kodeklerine geldiğimizde burada ciddi bir destek var. Zaten Wireless High Res Audio'yu destekleyen bir kulaklık T6 Magic. Pil performansı da gayet iyi. Tek kulaklıkta 6 saate kadar kullanım süresi alabiliyorsunuz ve şarj kutusuyla 30 saate kadar bu süreyi çıkartabiliyorsunuz. Ayrıca hızlı şarj desteği sağlıyor. 10 dakikalık şarjı bırakıp 2 saat müzik dinleme size sunabiliyor. Kutudan zaten USB kablosu çıkıyor ama hepimizin de zaten tip C kablosu var artık. Tip C kablosuyla şarj ediyorsunuz. Bir de şarja başladığınızda bu öndeki sevimli arkadaş da yemek yiyormuş gibi yapıyor. O da çok güzel bir animasyon. Ve aynı zamanda işte şarj olurken iki kulaklığın durumunu, kutunun durumunu da yine bu ekran üzerinden takip edebiliyorsunuz. Yani telefon arayüzüne bile ihtiyaç duymadan burada kulaklığın bütün kontrollerini rahatça yapabiliyorsunuz. Ama bunun için kulaklıklardan ayrı olarak bu case'i de, yani bu kutuyu da ayrıca Bluetooth'la eşlemeniz gerekiyor. Yani hem kulaklıkları hem de kutuyu eşlemeniz gerekiyor. Kutuyu eşlemeniz şu açıdan önemli. Telefonun bazı kontrollerini de yine buradan yapabiliyorsunuz. Müziği buradan değiştirebiliyorsunuz. Sesi buradan açıp kapayabiliyorsunuz. Yani burada eğlenceli bir ekran var. Evet, çok güzel görünüyor ama aynı zamanda çok işlevsel. Ayrıca Ugreen T6 Magic'te yapay zeka destekli 4 mikrofon bulunuyor. Bu sayede hem gürültü engelleme yaparken çevre sesini çok iyi süzüyor hem de biriyle konuştuğunuzda çok iyi bir şekilde karşıya sesinizi iletebiliyorsunuz. Özetle Ugreen Hitune T6 Magic güçlü ANC performansı, LDAC desteği, 30 saatlik pil ömrü ve çift cihaz bağlantısı gibi özellikleriyle bence fiyatına göre çok ciddi bir rekabet sunuyor. Çok iyi bir kulaklık olmuş. Eğer günlük kullanım, müzik ve video için Böyle bir kulaklık arıyorsanız, çok çok yüksek fiyatlı olmayan ama bana iyi performans verecek bir kulaklık arıyorsanız T6 Magic'e kesinlikle bakmanızı öneriyorum. Aşağıya linkini bırakıyorum. Videoya devam. Oyun 15 dakika dayanabildim. Biraz daha zorlasaydınız karakteri ekranın dışına çıkacak kafalılar. Düzgün bir kamera yokken karşımdaki düşmanla adam akıllı fight atamıyorum. Buna katılıyorum. Souls oyunlarında kamera her zaman büyük bir problem. Sağ sol yaptığımda karakter sağ sol ekranın kenarlarında <laughs> sallanıyor. Roll, guard ve counter atak mekaniği koy bana yeter. Oyunda var. 500 tane farklı hareket mekaniği seçeneği Ash of War'lardan bahsediyor herhalde. Tuşları ezberlemek 30 dakika mı alır? Yani DS1 oynadıysan Elden Ring'in tuşları zaten benzer yani. Sadece ekstradan birkaç şey var. Yani aslında DS1 oyuncusu musun? Şu an onu anlayamadım. Çünkü Dark Souls oyunlarını daha önce oynayan kişilerin Elden Ring oynamasıyla hiç oynamayan kişilerin Elden Ring oynaması arasında çok büyük farklar var. Bir kere Dark Souls oyunlarını iyi oynamış, bitirmiş insan Sentinel'ı gördüğünde ha ben buna sonradan geleyim der yani. Hiç onu üzerine bile gitmez. Yandan bötüm bötüm ilerler. Buradaki eleştirilerden bir tek kameraya katılıyorum ama benim de kamera tarafında yıllardır uyguladığım kendimce şöyle bir yöntem var. Ben oyunu genellikle hedef almadan oynamaya alıştım. Bu sayede kamerayı ben kendim istediğim gibi yönetebiliyorum. Çünkü bossların bazıları inanılmaz hızlı hareket edebiliyorlar ve onları hedefe aldığınızda gerçekten sapıtabiliyorlar. Yani bu birazcık oyunu iyi oynamakla artık ustalaşmak arasındaki farkı da anlatıyor. Sadece saldıracağınız zaman hedeflemek gibi yöntemleri kullanabilirsiniz Elden Ring'de. Ama katılıyorum bu yoruma. Sonrasında pek bir şey anlamadım. Guard counter falan hepsi var zaten yani. Roll'da, guard'da hepsi var. Kendinize bunu yapmayın. Basit bir video oyunu bu ya. Yani bir şey yapmanıza gerek yok. Rezalet. 0.7 saat. Yani çok kısa bir süre ya Elden Ring gibi oyunu değerlendirmek için. Aşırı zor. 20. saate geldim ve hala 39 level'ım. İlk iki boss harici başka boss kesemedim. Bir boss'u kesmek 10 saat sürer mi? Aslında sürmez. Burada bir sıkıntı var. O sıkıntıyı da nasıl çözersin? Burada bir şeyi yanlış yapıyorsun. O çok belli. Seviye alamıyorsun. Muhtemelen rünlerinin birçoğunu kaybediyorsun. Bir kere normal düşmanlara ölmeyi azaltman gerekiyor. Bunun en güzel yollarından biri senden daha iyi oynayan bir oyuncuyu izlemek. İlla bir rehber izlemek zorunda değilsin. Mesela instance'a girdiğinde, dungeon'a girdiğinde orada böyle şeyler oluyor. İnsanların yere bıraktığı işaretler oluyor. Bir bilen oyuncuyla zindanı görüp rahatlıkla nasıl oynayabileceğini, hangi düşman tiplerine nasıl yaklaşabileceğini görebilirsin. Gerçekten abartılan oyun bu mu? 3070 Ti ile 30 FPS orta ayarlarda alıyorum. Sürekli oyun takılıyor. Muhtemelen işlemcin çok eski. Yani güncel değil veya işlemcinle alakalı bir sorun var. Bu stutter problemlerini çekirdekleri deaktif aktif ederek çözebiliyorduk. Öyle yöntemler var. Ona da bakabilirsin. Intel işlemcilerde sorun olabiliyor. Oyunda stutter problemleri yaşayabiliyorsunuz. Akıl sağlığını seven oynamasın, yok ben tilt olmam sakinim diyen kişi ilk 2 saatte tilt olmamayı başarırsa oyunu ben hediye edeceğim. Ben istiyorum, bir arkadaşa veririm. 63 saat oynamışsın ya.
Yanınızda bilen bir arkadaşınızla oynamıyorsanız hiç oynamayın, izlemesi daha zevkli. Bak bu terapi arkadaşın yaptığı yorum çok doğru. İşte Souls oyunlarının mantığı da budur arkadaşlar. Bilen biriyle oynamak, bilen birini izlemek, öğrenmek. Souls oyunları genel olarak evet zordurlar. İşin altında yatan oyunun kendi mekaniğini, kendi mantığını kavradıktan sonra böyle bir klik olur. Bir daha o kadar zorlanmazsınız. O yüzden zaten Souls komünitesi çok güçlüdür. Evet, hemen ardından bir Souls 31 dediğimiz tayfa türedi. İşte bu oyun rehberle oynanmaz. Yanına birini çağırıyorsan gerçekten bitirmiş sayılmazsın. İşte ona baka baka oyun oynanır mı? Kendin keşfedeceksin. Öyle olacak. Arkadaşlar Souls oyunları ilk çıktığında Demon Souls ve Dark Souls zamanında arkadaşlarınızla takıldığınız bir oyundu. O joyful muhabbeti de oradan gelir. Yani Dark Souls dediğiniz oyun 2 kişi 3 kişi girer oynardınız, bitirirdiniz. Tek başınıza oynamanız düşünülerek tasarlanmıyordu. Yani bir co-op oyun olarak düşünüyorduk ilk zamanlarında. İşte Dark Souls 2'de de benim ilk oynadığım oyun Dark Souls 2'dir ve her boss'ta, bakın istisnasız neredeyse her boss'ta yardım çağırmıştım. Çünkü bilmiyorum ki nasıl geçeceğim, nasıl halledeceğim, nasıl yeneceğim. Bunları bilmiyorum. Sürekli olarak ya NPC ya da diğer oyuncuları yanıma çağırıp yardım aldım. Yani bunda yanlış bir şey yok. Oyunu bitirmemiş de olmuyorsunuz. Ya vallahi yine tatmin ediyor. Siz Souls 31'lere bakmayın. İşte öyle oyun keşfedilir mi? Ya bilmiyor adam, mantığını kavrasın. Bırakın, mantığını kavradıktan sonra zaten ihtiyaç duymaz. Yani <laughs> hayır, kendin öğreneceksin. 3 yıl boyunca hiç kimseye bakmadan Souls oynayacaksın ve bossları yenmeyi. Hayır canım, böyle bir şey yok ya. İzleyeceksin. Yanına ya da biri gelecek, arkadaşın anlatacak, öğreneceksin. Çatır çatır bu oyunlardan hayvan gibi keyif alacaksın ondan sonra. O kadar heves heyecanla başlayıp bu kadar rezil sonuçlanan bir oyun daha oynamadım. Super Dream'in From Software'in çoğu oyununu oynadım ama bu oyun kesinlikle bozuk. 4050 sistemde bile 50 FPS'i geçemiyor, FPS lock. Haklılar. Bu konularda hiçbir şey demiyorum. Yani From Software bok gibi oyun optimize ediyorsun. Bir şey de diyemem. Çözümleri var ama yani niye çözmek zorunda kalsın insanlar? Çok saçma bir hikaye akışı var. Zindandan çıktıktan sonraki görevim ne anlamadım. Çünkü herhangi bir guide yok. Haritada işaretli bir yer var. Ne için olduğu belli değil. Gitmek istediğime gitmek imkansız çünkü bütün NPC'lerle hasım olduğumuz için ölüyoruz. Her item'ın üzerinde 10 satır açıklama. Bu ne amına koyayım? Buna 20 dolar para vereceğime 40 dolar verip KDC 2 alırım daha iyi. KDC 2 çok güzel bir oyun ama KCD 2 de bundan çok farklı değil yani. Onda evet görev var da aynı şekilde birçok şey söylemiyor KCD 2'de. Yani hikaye akışı için zaten Elden Ring gibi bir oyunu oynamazsın. Elden Ring gibi bir oyunu video oyunu oynamaktan keyif aldığın için oynarsın. Yani her oyunda sana bir hikaye akışı sunulmak zorunda değil. Elden Ring sana şöyle bir şey sunuyor. Ben bir sandbox yarattım. Burada takıl. Sağa git, sola git. Sola çok fazla gittin. Aa, orada ölüyorsun. Buraya sonra gelirsin. Biraz kuzeye git. Yukarı git. Oraya da bak. Aa, orada da mı ölüyorsun? Ya bir güneye doğru gel.
Burada birazcık takıl. Burada neler varmış keşfet. İnsanlarla konuş. Ya burada bir imparatorluk varmış galiba. Hani bir şeyler olmuş buraya. İnsanlarla konuş, geçmişini öğren. Yani her oyunun elinizden tutup sizi bir yerden bir yere götürmesine gerek yok. Bazen bir şeyleri kendiniz keşfettiğinizde de çok büyük keyif alabilirsiniz. Elden Ring gibi oyunlar bunun en güzel kanıtlarındandır. Ki bence KCD 2 de o ölçüde. Yani o kadar da sana ne yapman gerektiğini spesifik söyleyen bir oyun değil. Görev veriyor ama lan ne yapacağım ne edeceğim yaşayacağın şey çok oluyor. Ayrıca Elden Ring gibi oyunu 20 dolara satın alabilmek tarihin en iyi oyunlarından birinde müthiş bir şey. Biraz oyun alışkanlıklarınız tek düzeleşmiş. Ben bu tarz yorumu çok fazla görüyorum çünkü. Bu çok tek düze bir yorum. Yani sana illa bir objektif verip o objektifin nerede olduğunu söyleyip nereye gitmen gerektiğini dikte edip nerede durman gerektiğini dikte etmek zorunda değil. Bunu yapabilir. O tarz oyunlar da var. Bu tarz oyunlar da var. Ben şimdi şeyi anlıyorum. Bazı insanlar neden Legend of Zelda, Breath of Wild veya Tears of the Kingdom'dan keyif almıyor şimdi anlıyorum. Çünkü o da aynı mantıkta olduğu için. Hani gez, dolaş, aa orada bir şey gördüm, gideyim bakayım neymiş o. Mantığında oyun oynamak istemiyor insanlar. Soru işaretleri olsun, tık tamamlayayım, görevleri yapayım, bitsin iş. O iş arkadaşlar. Hani bu oyun. Bu oyunu aganızla oynamayın. Ben boss kesiyorum adam. <laughs> Bizi altımıza ettiren zorlu düşmanları, ümüğümüzü sıkan bossları sebebiyle sürekli ölüp tekrar dirildiğimiz bir Souls-like oyunu. Souls-like oyun değil, Souls oyunu. Souls-like, Souls gibi oyunlar. Bak daha bu kavramı bilmiyoruz. Açık dünya çevre çok iyi tasarlanmış. Evet. Çok geniş bir haritaya sahip. Evet. Ama karakterimizin gücüne göre mücadele ettiğimiz düşmanların çok daha güçlü olması sebebiyle oyundaki dövüşlerde denge olmadığını düşünüyorum. Aslında böyle bir şey yok. En azından Consecrated Snowfield ve Shadow of the Erdtree'ye kadar böyle bir şey yok. Yani pek çok düşmana neredeyse bir ya da iki vurarak öldürebiliyorsunuz oyun süresince. Yani bosslara tabii ki öyle değil de çoğu düşmana eğer elit bir düşman değilse birkaç vuruşta zaten yok ediyorsunuz ve bunun için böyle çok çok iyi build'ler yapmanıza da gerek yok. Anlaşılan ki bu oyunun kendine has bir hayran kitlesi var. Sanırım Dark Souls gibi oyunlar aslında bu serinin bir parçası. Bu kitle muhtemelen yaptığım incelemeyi sevmeyecek ama bu beni gördüğüm gerçekleri anlatmaktan alıkoyamaz. Tabii ki gerçekse biz de bakacağız. Şimdi 400 lira verip oynamaya başladım. İlk günün izlenimlerini aktarıyorum. Oyun kesinlikle newbie friendly değil. Evet değil. Zor bir oyun. Yani Elden Ring oyun arkadaşlar. Onu bilerek başlamak gerekiyor. Her şeyi bırakıyoruz bir kenara. Elden Ring Red Dead Redemption değil. Elden Ring Call of Duty değil. Elden Ring sizin elinizden tutup hadi bir sonraki hikaye parçasına götüreceğim diyen bir oyun değil. Sert bir oyun zaten. Kendinizi hiçbir ipucu bulunmayan bir boşlukta buluyorsunuz. Hayır. Bu zaten oyunu yanlış yorumlamanızın en büyük sebebi arkadaşlar. Siz bir amaç, oyunun size bir amaç vermesini istiyorsunuz. Ama Elden Ring gibi oyunlar, Zelda gibi oyunlar bu amacı kendinizin bulmasını istiyor. Yani siz bakacaksınız. Ya bundan da keyif almamak bana birazcık hayattan da keyif almamak gibi geliyor. Ya bir şeye bakıyorsun. Bu çok uzaklarda bir tane yapı var. Merak ediyorsun. Ulan ne var orada ya? Gideyim bakayım ne varmış. Hey, hiç bunu demiyor musunuz oyun oynarken? Veya ya illa o haritayı, o sıçrımın haritasını açtığınızda illaki o noktaya gitmeniz için bir soru işareti konması mı gerekiyor oraya? Ubisoft oyunlarında olduğu gibi.
Ya illa ki orada bir soru işareti olacak ki ben oraya gideceğim. Ya hiç mi merak etmiyorsun? Ulan orada bir kule var. Ben o kuleye gidebilir miyim acaba? Ulan niye bu kule var burada? Ve atıyorum ulan burada bir tane ağaç var. Lan bu ağaç niye orada ya? Bir gideyim bakayım, bir şey vardır burada. Hiç mi demiyorsunuz abi oyunlarda? Ya illa siz o quest marker'ı oraya koyacaklar ve oraya gidecek misiniz yani? Neyse, boşlukta bulmuyorsunuz yani. İçeriği nasıl tüketmek istediğiniz size bırakılmış. Elinizde seçtiğiniz sınıfa göre birkaç farklı silah oluyor. Daha ilk girdiğiniz anda haritada ortada dolaşan elit moblar var. Elit mob değil onlar yani, NPC düşman. Neden MMORPG'miş gibi davranıyorsunuz bütün oyunlara? Oyun sizden bunları yenmeyi denemenizi istiyor. Hayır, böyle bir şey istemiyor. İstersen yanından geçip gidip sadece bossları keserek de Elden Ring'i bitirebilirsin. Bak her şey opsiyonel ama oyunun bunu senden istediğini iddia ediyor arkadaşımız. Her şey opsiyonel oğlum oyunda. Özellikle bir görev vermiyor ama dolaşırken onlara saldırmaktan başka bir seçenek bulamıyorsunuz. Tabii ki bir iki vuruşla öldürüyorlar sizi. Bu durum oyunun üzerinizde yaratmaya çalıştığı ters psikolojinin ilk örneğini oluşturuyor ve size beceriksizlik hissi yaşatıyor. Henüz becerilerinizi öğrenmeye fırsat bile tanımadan. Zamanla anlıyorsunuz ki aslında onlar oyuna yeni başlayan kişilerin asla saldırmaması gereken hasımlar. Yani aslında burada düz bir mantık var. Tree Sentinel'dan bahsediliyor. Tree Sentinel oyunun hemen başlangıç bölgesinde. Gidip vuruyorsun, canı gitmiyor. Ha demek ki bu düşman çok güçlü deyip onu atlatmanın yolunu bulacağız. Zaten eşek kadar harita yani. Ha demek ki ben buna şu anda saldırmamalıyımın bir çözümlemesine ihtiyacı yok. Yani vuruyorsun, bir gram canı gidiyor yani. <laughs> Bunun için ekstra bir uğraşa gerek yok yani. Ekstra bir paragrafa gerek yok. Bazı dungeon'dan bozma mekanlar içerisinde yarı bulmaca çözme, yarı hack and slash tarzı savaşıp daha küçük hasımlarınızı kesmeniz gerektiğini kendi kendinize anlıyorsunuz sonra. Evet, oyunun size anlatmak istediği şey bu. Birkaç video ve öğretici tutorial araştırdığınızda oyun içerisindeki ticaret birimi olan rünlerin kasanızda saklanabileceğini öğreniyorsunuz örneğin. Kasa diye bir şey yok ki oyunda. Ne kasası ya? O Sekiro'da var, altına dönüştürüyorsun. Sen yanlış videoları izlemişsin abi. Gezerken yerde kan izleri görüyorsunuz. Üzerine geldiğinizde Touch the Blood gibi bir ibare çıkıyor. Tabi oyundaki key ipuçları oyun kumandası sembollerinden olduğu için PC klavyesinde interaksiyon tuşu hangisinin olduğunu çözene kadar türlü şebeklik yaptıktan sonra kana dokunuyorsunuz. İşte oyunun options bölümüne girseniz aslında Elden Ring'de yaptılar bunu sadece. Öncekinde bunu yapmıyorlardı. PC tuşlarını getirebiliyorsunuz yani bu arada. PC tuşları geliyor çatır çatır. Ki ama yine de klavye ile oynamamanız gerekiyor bu oyunları. Dilimde tüy bitecek artık ya. Yani dilimde tüy bitecek. Gamepad, bunlar gamepad oyunu. Mesela yeni bir oyuncu olarak karakter özelliklerinizin yazdığı status penceresini açtığınızda level sekmesinin altında required rune kısmında bir değer olduğunu görüp otomatikman bu kadar rune toplarsam level atlarım diyorsunuz. Ama iki katını toplasanız bile level atlayamıyorsunuz. Öyle bir şey mümkün değil ki ya. Yani matematiği ne oyunun ters. Yani çok çok basit şeyler bunlar ya. Oturuyorsun. Allah Allah. Hiç hiç ama muhtemelen yani şey mob falan demesinden hani şey mi acaba bu arkadaş? Hani sırf MMORPG, özellikle Kore MMORPG'leri oynamış.
Sonra böyle dev dünya işte hype falan deyip Elden Ring'e girip ne olduğunu çözüm. Ya çok çok basit şeyler. Yani burada mesela anlattıklarım birçoğu Elden Ring'le de alakalı değil. Genel oyun mekanikleri yani. Allah Allah. Henüz sadece Dual Wield Fighter oynadım. Zannediyorum ki oyunda çok basit örneğinde olduğu gibi uzaktan savaşı kayıran bir oyun. İnternetteki videolarda büyücü ve okçuların çok rağbet görmüş olması tesadüf olamaz. Çift bıçak alıp rakibin yanına girdiğinizde, evet, MMO oyuncusu. Tamam. Çift bıçak yani. <laughs> Belli yani. Uzaktan savaş sisteminin kötülüğü gizlenebilir ama yakından gizleyemezsiniz demeye çalışıyor. Çift bıçak alıp rakibin yanına girdiğinizde gerek rakibin gerekse sizin hamlelerinizin ne kadar basit animasyonlar olduğunu çözüyorsunuz. Grafik olarak kılıcınız bir yere uzansa bile matematik olarak hasar kaydetmiyor. Kılıcınız uzansa bile matematik olarak hasar kaydetmiyor diyor. Aslında burada oyunun sistemini çözememiş. Elden Ring ve Souls oyunlarının yakın dövüşünün bu kadar kaliteli olmasının sebebi seni böyle bir hitbox'a bölmez. Sen oradaki bir nesnesindir. Hani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama collision da derler buna. Vuruş hissini de sağlayan noktalardan biri. Yani belli bir uzaklıkta olup kılıcı savurduğunuzda hasar kaydetmiyor. O kılıcı gidip düşmana vurmanız gerekiyor. Eğer düşman şuradan, bakın şuradan şu mesafeden kılıcı seyirttirirse hasar almaz. Düşmana tutturman gerekiyor. Oyunun yani Elden Ring'in de hitbox'ına laf söyleyen ilk defa görüyorum ha. Yani felaket bir durum yani. Hiç hiç oyun oynamamış belli yani. <laughs> MMO dışında. Boss alan hasarı veren bir saldırı yaptığında efektif biçimde hangi alan hasar kaydedeceğini anlayabileceğiniz grafik ipuçları yok. Ya ama bu MMO şeyi yani MMO oyunu olmasını istemiş. Hani şey mesela hani MMO'da da bir boss saldırı yapacak. Etrafta kırmızı şeyler olur. Niye Elden Ring'de yok diyor böyle. Yani Elden Ring'de o hasarı yiyeceksin abi. Ha, bunu yaptığında benim şöyle kaçmam lazım diyeceksin, öğreneceksin. Bayağı şey izliyorum yani şu anda okuyorum. Hani gerçekten editörlüğün, oyun incelemenin, oyunlar hakkında gerçek fikir belirtmenin neden inceleme editörlerinin elinde olduğunu anlatıyor bu oyun bize. Yani çünkü adam neden bir MMO değil diye Elden Ring eleştiriyor şu an. Bir şey de diyemedim ha. Yarak kürek zıplayan, duvara asılan taşak kılı kurbağalarla savaşımızda her birimizde bulunan kılıcı rastgele sağa sola sallamaktan gayri izleyebileceğimiz hiçbir strateji yok. Muhtemelen çift kılıç oyunlarından guard yapamıyor ama işte advanced bir build'i oyunun başlangıcında deniyor. Onun da etkisi var. Hani guard counter yapıyorsun. Goblin zaten geri düşüyor. Tek vuruşta alıyorsun. Çok ilginç. 90'larda Atari oynarken Mario Bros'ta bile daha mantıklı. Bir kere Mario Atari oyunu değil. Mantıklı bir zamanlama sağlamaya zorluyordu oyun. Evet, Mario'nun da başarısı buydu ama Atari oyunu değildi. İki kılıcınız varsa blok edemiyorsunuz. Evet, çünkü dual stance diye bir şey var oyunda. Yani iki kılıçla çok daha yüksek hasar çıkarabiliyorsun ama blok yapamıyorsun. Yani yapamayacaksın. Niye yapsın? O bir eksisi olsun yahu iki kılıcın. Yapabileceğiniz tek şey Space'te oradan buraya atlamak. Hayır. Siz uzağa atladığınızda taşak kıllı yaratık da kendi saldırısını charge ediyor. Margit'ten mi bahsediyor acaba? <laughs> Bu sırada yaklaşık bir parçasını keserseniz süper. İki kılıçtan çok one-handed sword tadı verecek.
İçeri gir dışarı çık mantık bu. Oynamış olduğum bazı browser oyunları bile elde tutulan silahın ağırlığını bu saçma salak oyundan daha iyi hissettiriyordu. Evet yani belli abi, sen Kore MMO'larıyla hayatını geçirdikten sonra gerçek bir oyunla tanışınca zorlanmışsındır. <laughs> Henüz konuşmak için çok erken ama güzel düzenlenmiş temel kavramların oyunun tam anlamıyla başlamadan kullanıcıya öğretildiği bir dizayna sahip olsa normalden çok daha kısa sürede bitirilebilecek, alelade oraya buraya serpiştirilmiş düşmanlardan oluşan bir para tuzağı olabileceğini düşünüyorum bu oyunun. Sonrasında ama şey böyle günler boyunca editler yapmış, oyunun ne olduğunu öğrenmeye başladıkça da keyif almış. <laughs> Ya sen şey mesela bu arkadaşı şu an kendi açısından haklı olduğunu düşünüyorum ama haklı olmasının sebebi sadece muhtemelen MMO oyunları oynayarak yaşayan biri ve MMO yani birçok eleştiri bu neden MMO oyunu değil? Ya bu bir konsol oyunu arkadaşlar. Konsol RPG'si, konsol aksiyon RPG'si ve PC'ye portlanmış bir oyun. Hani sizin Kore MMO'larından beklediğiniz şeyleri size veremez. Onun için de yani suçlu değil. Çok kötü bir yorum. Kötü yani direkt. Elbette daha çok yorum vardır. Hem oyunun başlangıç aşamasında insanların yaptığı hataları görme açısından hem de ne kadar farklı değerlendirir. Ya ben Steam yorumları okumaya başlayacağım. Hani böyle video yapmam da. Yani gerçekten inanılmaz yorumlar görüyorum. Hani sadece PC'de oynamış oyuncular genelde galiba yorum yapıyor ve sadece PC üzerinde bir oyun kültürü oluşturduğunuzda Elden Ring gibi bir oyunu neden sevemeyebileceğinizi veya neden onun hakkında farklı şeyler düşünebileceğinizi de anlayabiliyorum. Ama birçoğunuz hani haksızsınız. <laughs>